Sır, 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 sır.
Amirim sır sır diye diye sırlara karışacağız. Allah aşkına bir susun ya.
Sus Levent, sus. Konsantrasyonumu bozma.
Tamam susayım da yani donacağız burada. Bir saattir kuyruğu yanmış kedi gibi bir sağa bir sola dolanıyorsunuz amirim.
Lan oğlum bir dur, kafamı karıştırma ya. Bu sırrı çözmeden şuradan şuraya gitmem.
Amirim sizdeki bu takıntı hastalığı nedir anlamış değilim. Daha önce kertenkele takıntısı vardı sizde. Şimdi de sır takıntısı başladı. Nedir sizdeki bu takıntı hastalığı anlamış değilim ya. E götüreyim sizi bir hastaneye, bir sakinleştirici falan. Bir iğne mine yaparlar, bir serum takarlar, bir hap verirler. Kendinize gelirsiniz ya. Yoksa yemin ediyorum donacağız burada.
Ne dedin lan sen?
Donacağız dedim.
Hayır, ondan önce.
Ondan önce e, takıntı dedim.
Ondan sonra?
Bir ara hastane dedim.
Evet. Hastane. Lan tabii ya. Oğlum bu sırrın çözümü hastanede. Yürü Levent, yürü, gidiyoruz. Çabuk.
Yok kafayı yediniz siz amirim. Yemin ediyorum kafayı yediniz ya.
Konuşma lan.
Amirim Allah aşkınıza nedir bu acele? Biz nereye gidiyoruz ya?
Hastaneye. O şerefsizin nasıl yaşadığını öğrenmem lazım Levent.
E kertenkele yaşıyor dediğiniz zaman neden gitmediniz hastaneye?
Hı. Gitmediğimi nereden biliyorsun geri zekalı? Tabii ki gittim. Doktorlarla konuştum. Arşivi inceledim. Demek ki gözümden bir şey kaçmış. Ama bu sefer kaçmayacak.
Peki hemşireyle konuştunuz mu?
Hemşire mi?
Ya hastaları ameliyata hazırlayan hemşireyle konuştunuz mu?
Bu işin içinde bir iş var Levent. Bu işin içinde bir iş var. O arşivdeki tüm dosyaları didik didik inceleyeceğiz. Herkesi sorguya çekeceğiz. Oğlum bu herifi ben morgda gördüm, ölüydü. Nasıl yaşar ya? Bu sırrı çözeceğiz oğlum. Bu sırrı çözeceğiz.
Yamansınız amirim. Helal olsun size. Bir sır kelimesinden nerelere ulaştınız? Ama iş biraz da bende bitiyor. Bilsem sır kelimesini daha erken söylerim.
Oha. Beni Ahmet Şimşek zannetmeleri normal. İnsan insana bu kadar benzer mi? Yok.
Buyur amirim.
Kertenkele buradaydı.
Allah Allah. Ya amirim size kertenkele ölmedi, yaşıyor dedim. İnanmadınız. E kertenkeleyi öldürmüşler, sonra cesedini denize atmışlar diyorum. Ona da inanmıyorsunuz. Ne yani? Kertenkele denizden çıktı buraya mı geldi?
Evet.
Amirim sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu ya? Ne yani kertenkele burada mıydı?
Evet Levent, evet. Kertenkele buradaymış. Bizden önce gelmiş, bütün dosyaları almış, kayıtları silmiş. Kesin pencereden kaçtı.
Güle güle Ziya Bilgin. Kimsin, nesin, bana bu kadar niye benziyorsun bilmiyorum ama senin hayatının sonu benimkinin başlangıcı oldu. Hayatta olsam bir teşekkür etmek isterdim ama maalesef.
O ameliyatın yapıldığı gün görevli hemşireyi görmem lazım. Acil.
Bugün izin günüydü ama.
Ne demek izin günü ya? Arayın lütfen, arayın. Bu durum çok acil. Karıştırma Levent.
Bağlıyorum amirim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.